Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, güzel günler diliyor. Hemen belirteyim, sabahleyin çok önemli bir işim vardı. Uzar diye dün akşam seni biliyorsun aradım, haber verdim.
Evet.
Bana acaba bugün için izin verebilir misin dedim. Sen de eksik olma, sağ ol, izin kağıdımı imzalayıp bana iade ettin. Ama ben işi bitirdim ve koşa koşa telefonun başına geçtim ve şimdi emrinize amadeyim.
Estağfurullah. Sevgili dinleyiciler, ben şimdi Uğur Bey yok diye telefonu da kapalı tutuyorum tabii. Dün akşamdan konuştuğumuz için. Tabii hiçbir hazırlık da yapmıyorum. Ne fon müzikleri. Uğur Bey ta santrallerden bize ulaştı. Yani o kadar da saygıdeğer bir kişiliğiniz var Uğur Bey, çok teşekkür ediyorum.
Vallahi Hakan'cığım iyi para veriyorsun, ben de ona layık olmaya çalışıyorum.
Yani Sezgin Hanım,
Yok yok, şaka şaka. Ben sevgili Hakan Gündüz'ün başarılarına ufacık da bir katkı sağlayabilirsem amatörce, hiçbir maddi talepte bulunmaksızın ne mutlu bana diyorum. Çünkü böyle bir radyo efsanesiyle birlikte olmak benim için de gerçekten çok büyük mutluluk.
teşekkür ediyorum. O bölüm hakikaten şakaydı sevgili dinleyiciler. Hiçbir maddi beklentisi yoktur Uğur abinin. Birçok şeyi de işte olduğu gibi bu işte de öyledir. Şimdi benim aklıma şey geldi. Şimdi işiniz erken bitince hemen döndünüz, beni aramışsınız. Cep telefonum kapalı. Birçok yere aramışsınız, ulaşamamışsınız. Ta santrallerden buraya ulaştınız. Bu bana şeyi çağrıştırdı. Hani okul dönemi bir Ankara yolculuğunuz var. Para topluyorsunuz aranızda.
<laughs> Evet.
Ne olur onu bir anlatır mısınız? Ya o tam bir Türk filmi yani. Ya böyle bir filmin, Türk filmi demeyeyim de bir filmin giriş sahnesi yani, çok ilginç bir sahne o.
Tamam, onu anlatayım ama sevgili Yılmaz Özdil'in Mesut Bahtiyar'dan şarkılar dinlediniz <laughs> başlıklı İzmir Fuarı'yla ilgili harikulade nostaljik yazısını sevgili dinleyenlerimize hatırlatmayı ihmal etmeyelim. Onu da lütfen hatırlat çünkü gerçekten ben okurken gözlerimin önünden o yıllar adeta bir film şeridi gibi siyah beyaz bir Yeşilçam filmi gibi geçti ve kah duygulandım, kah gülümsedim. Nerelerden nerelere gelmişiz ya da nerelerden nasıl gerilere gitmişiz gibi duygular geçti içimden ve Yılmaz'ı sarılıp kutlamak geldi içimden.
Evet.
Gerçekten çok güzel, çok Yani köşe yazısından öte bir başyapıt gibi bir yazı. Neyse, bu şekilde ondan da bahsetmiş olduk. İzmir Fuarı açıldı. Ama nerede o eski fuarlar diyerek açıldı, değil mi?
Evet.
Şimdi gelelim okul anımıza. Onu anlattım ben daha önce ama dinlemeyen değerli dinleyenlerimiz için bir kez daha anlatmakta senin de ifade ettiğin gibi bir sakınca yok.
Evet.
Üniversitede işte gazetecilik okuyoruz. Öğrenci haklarıyla ilgili mecliste çözülmesi gereken bir sorunumuz var. Benim de bir tanıdığım o dönemin siyasi iktidarından bir milletvekili var. Silivri'den uzaktan akraba oluyoruz. Akgün Silivrili, adını da analım, nur içinde yatsın. İyi bir siyasetçiydi. Çünkü çok varlıklı bir aileden gelen, paraya pula değer vermeyen çok değerli bir siyasetçiydi. Ben işte Akgün abiye meselemizi anlatırım diye arkadaşlara söyledim. Fakat Ankara'ya gidecek paramız yok tabii. Mahdut harçlıklarımız var. Ancak okuldan eve, işte öğlenleyin kantinde bir şeyler yemeye yetebilecek kadar bir harçlık alıyoruz. Neyse, arkadaşlar dediler ki para toplayalım aramızda. Uğur, seni Ankara'ya gönderelim. Ha, tamam, toplandı paralar. Şimdi tabii herkesin kıt kanaat verebildiği o paraları harcamak gerçekten büyük bir sorumluluk istiyor. Ben ne yapayım, nasıl edeyim falan derken işte atladık otobüse, gittik Ankara'ya. Fakat saati falan ben tabii hesaplayamamışım. Böyle bir Kasım sonu, Aralık başı, buz gibi bir Ankara gecesinde ben otobüsten indim. Önce Gençlik Parkı'nda biraz dolaştım falan. Yani baktım ki kapkaranlık Gençlik Parkı'nda gece benim o şekilde dolaşmam uygun bir şey olmayacak. Üstelik buz gibi de bir ayaz. Ve aklıma o ünlü Ankara Garı geldi. Dedim ki gardaki bekleme salonu herhalde sabaha kadar açıktır. Ve orası sıcaktır da. Ben en iyisi gideyim orada bir banka uzanayım, yatayım, uyuyayım. Çünkü arkadaşlarımın parasını harcamak istemiyorum. Hepsinin çok böyle orta düzeyde ailelerin çocukları olduğunu biliyorum. Üniversiteye kadar zaten zor bela okumuşlar. Aileleri bir an önce onlar okulu bitirsinler ve eve yük olmaktan kurtulsunlar diye bakıyorlar. Neyse, gittim bekleme salonuna Ankara Garı'nda. Kıvrıldım bir banka, uzunca bir kanepeye. Altıma da boynumun altına da başımın altına da paltomu kıvırdım ve uzandım, mışıl mışıl uyuyorum derken yüzüme su zerrecikleri, buz gibi su zerrecikleri çarpmaya başladı. Birden uyandım, sıçradım. Önce rüya mı görüyorum diye düşündüm. Hayır değil, adamlar oradaki mermerleri yıkıyorlar. Yani salonu yıkıyorlar.
Bir tanesi dedi ki kalk bakalım aslanım dedi, yaylan dedi, buradan çıkacaksın, birazdan burası kapanacak dedi. Eyvah dedim kendi kendime, şimdi ben ne yapacağım? Paltoyu giydim, yakaları kaldırdım. Böyle puslu, sisli, yani cam kırıkları gibi insanın yüzüne batan bir Ankara ayazı. Ankara'da da hiçbir yeri bilmiyorum. Bildiğim şey kartpostallardan Ulus'taki heykel, Büyük Millet Meclisi, Anıtkabir, işte o kadar yer biliyorum Ankara'dan. Neyse, ben gardan çıktım. O 19 Mayıs stadının önünden, eski Ankara Palas Oteli'nin önünden geçen bulvardan doğru Ulus'a. Amacım bir sabahçı kahvesi bulmak ve sabahçı kahvesinde işte kah çay içerek, simit yiyerek, kah kafayı masaya dayayarak biraz kestirebilmek. Hakan'cığım dolaştım, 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 bir sabahçı kahvesi bulamadım. İstanbul'da olsam 10 tane bulurum. Çünkü İstanbul'u avucumun içi gibi biliyorum.
Evet.
Fakat artık polisler de huylanmaya başladılar. Bu adam niçin boyuna burada turluyor diye. Artık dayanamayacağım. Takatım da kesildi. Sabaha doğru. 3 mü, 3.30 mu, 4 mü hatırlamıyorum. Uzun Otel diye bir otel gördüm. Işıkları yanıyor böyle. Dış kapıya doğru. Daha sonra öğreniyorum tabii oranın dış kapı olduğunu. Neyse girdim, dedim ki bana en ucuz odanızdan bir yatak dedim. Başkaları da olabilir. Dediler ki var, 3 kişilik bir oda, ikisi dolu. Aman sessiz ol. Beni çıkarttılar yukarıya. Bir de gireyim, ne göreyim? Horul horul horuldayan ve leş gibi horuldadıkça etrafa alkol kokuları saçan iki kendinden geçmiş sarhoş yatmışlar. Yani yıkılıyor horultudan o da. Ona rağmen ben o kadar yorgunum ki gözlerim ayakta kapanıyor. Açtım böyle, battaniye vardı yatağın üstünden. Battaniyeyi açtım. Tam böyle yatağa gireceğim. Bir baktım yastığın üstünde bir avuç kadar yırtık, içi simsiyah. <laughs> Hakan'cığım, ben hemen gene paltoyu çıkarttım, sardım, ceketi çıkarttım. Şöyle uzandım. Gözlerimi dinlendirdim. Zaten olmuş sabah.
Evet.
Gün ışıdı, horultudan da uyumak mümkün değil. Alkol kokusundan uyumak mümkün değil. Kalktım, elimi yüzümü yıkadım. Doğru gittim meclise, Akgün abiyi gördüm. İşimizin hallolacağına dair söz aldım. Ondan sonra atladım otobüse, geldim. Yani sandviç yedim mi yemedim mi falan, vallahi onları bile hatırlamıyorum. Yemek yemediğimi hatırlıyorum ama gerçekten o gidip de bir lokantaya bir yemek yemedim.
Hatırlamıyorsunuz.
Ne öyle bir vakit oldu ne de öyle bir ihtiyaç. Ondan sonra geldim arkadaşlarıma, dedim ki arkadaşlar sizin paranızı harcamadım, işi de hallettim. Buyurun bakalım harçlıklarınızı alın dedim ve herkese dağıttım. Hadise budur.
Evet. Süper bir hikaye bu.
Evet, neler yaşıyorsunuz yani. Bu da Özay Gönlüm Uğur Bey.
Tellidir yavrum anam tellidir.
Yılmaz Özdil'in bugünkü yazısı bununla başlıyor.
Ya. Onun yazısıyla anmış olduk. Allah rahmet eylesin. Özay Gönlüm hakikaten son derece renkli, son derece kendine özgü, böyle bir ekol sayılabilecek bir sanatçıydı. Nur içinde yatsın. Çok genç yaşta vefat etti.
Evet.
Onun gibi niceleri, değil mi?
Evet.
Ötüver de gülübim bir ötüver. Geniş olam gam zamanı değildir. Geniş olam gam zamanı.
Çok keyifli sohbetleri oluyordu. Siz tabii daha yakından biliyorsunuz TRT'de çünkü o dönem.
Tabii.
Sıkıldı. Bugün koca kızı görmedim, canım sıkıldı.
Evet, ayrıca bugün 9 Eylül İzmir'in.
Evet, İzmir'in kurtuluşu çok çok önemli, çok anlamlı bir gün. 9 Eylül tüm İzmirlilere, tüm Türkiye'ye kutlu olsun.
Ama İzmir'in bir kez daha kurtulmaya ihtiyacı var gibi görülüyor. Çok sesler yükseliyor Uğur Bey.
İzmir'den.
Evet yani hani
Doğru, haklısın. Yani İzmir gerçekten Türkiye'nin bence insan dokusu açısından, sosyal fotoğrafı açısından çok farklı, çok önemli, çok ayrıcalıklı bir kentimiz. Çağdaş insanlarla dopdolu, güler yüzlü, Türkiye'nin güzel insanlarıyla ve belli bir standartta insanların çoğunlukta olduğu bir kentimiz. Allah her şeyi bahşetmiş İzmir ve Ege'ye ama maalesef o insanlar layık oldukları çok çağdaş bir yerel yönetim anlayışıyla kucaklaşamadılar. Bir türlü kucaklaşamadılar. Dikkat edersen İzmir kentlerimiz arasında en az gelişen kentlerin başında geliyor bana göre. Oysa yaşanası bir kent. Neler yapılmaz ki İzmir'de? Ama yani kimisi, bazı yerel yöneticiler biraz böyle o halkın nasıl olsa bizden başkasına oy vermezler şeklindeki eğilimini istismar ederek tembelleşiyor, beceriksizleşiyor. Bazıları da hem beceriksiz hem de o kaynakları çarçur ediyor. Hatta yolsuzluk iddiaları da dile getirilebiliyor. Ben tabii burada elimde belge olmadan kimseyi suçlamak istemiyorum ama yerel yönetim zihniyetinin silkinip İzmirlilere layık olduğu çağdaş hizmeti bir an önce sunmasının zamanının geldiğinin ve geçtiğinin de idraki içinde olduğumuzu herkesin bilmesi lazım.
Evet. Bu arada bir bedelli olayımız var ki o da zannedersem 35 yaş üstü ve 2012'de çıkacak gibi görünüyor.
Vallahi Hakan'cığım, şimdi terörün kol gezdiği, her gün en az bir iki polisimizin, askerimizin şehit düştüğü şu süreçte vatan savunmasında, vatani görevde parası olan gitmesin, yapmasın ve terörün hedefi olmasın şeklinde bir anlayışın hiçbir adalet duygusuyla, en ufak bir adalet duygusuyla bağdaşmayacağını dile getirmek isterim. Ben iktidarın da böyle bir projenin içine şu süreçte girmeyeceğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi ben tabii
Daha geçen gün bir yedek subay teğmen şehit düştü.
evet. Kadına şiddet gittikçe artıyor Uğur Bey, onunla ilgili haberlerin gittikçe çoğaldığını görüyorum. Yoksa haber yani zaten vardı bu sayı ama haber olmuyordu mu diye.
Vallahi Hakan'cığım, ben bu tür haberlerin daha sıkça gündeme getirilmesinin bazı psikopat yapıdaki insanların üzerinde onların davranışlarını tetikleyici ve yol gösterici olduğunu düşünmeye başlıyorum.
Evet. Yani sadece tabii bu kadına yönelik şiddetle ilgili değil, birçok haberde yani özellikle siz intihar konusunda biliyorsunuz çok hassassınız.
Gayet tabii, gayet tabii. İntihar haberlerini sıkça vermeye başlasın medya. İntihar girişimlerinde patlama olduğunu maalesef kısa bir süre sonra görebiliyoruz. Dolayısıyla intihar haberlerini eğer çok önemli, çok ünlü, herkesin tanıdığı bir kişilik değilse vermenin bence hiç doğru bir yanı olmadığı ortada. Bu şekilde şiddet haberleri de bir anlamda yol gösterici ve tetikleyici etki yapıyor. Ona eğilimli insanlarda. Aa işte demek ki o öyle yapmış, ben de şöyle yaparsam işte şu noktaya varırım, şu sonucu alırım gibi bir takım planlara bile, eylemsel planlara bile yol açabiliyor.
Evet. Sabah gazetesinin ana sayfasında halkı korkuyla yönetmek bitti diye bir başlık görünce ne oluyor acaba dedim. Ve Cumhurbaşkanı Gül'ün Rusya'da şeref konuğu olarak katıldığı bir anda Orta Doğu'nun baskıcı rejimlerine bu cümleyle mesaj gönderdiğini gördüm. Halkı korkuyla yönetmek bitti diye. Bizim ülkemizde böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Halkı, vatandaş.
Bizde öyle bir korku yok. Sadece bizde cep telefonuyla konuşma korkusu var.
Yani mesela öğrenciye hakkını sakın arama diye bir korku yüklenmiş gibi.
Asla asla öyle yok. Yani dikkat et, bir yığın öğrenci protestosu oldu. Bu çocuklar hakkında herhangi bir soruşturma yapıldı mı? Herhangi bir cezai kovuşturmaya yöneldi mi kimse? O çocuklar cezaevine atıldılar mı? Aylar sonra yani bizim ne suçumuz var diye soran çıktı mı ortaya? Yok canım, bizde hiç böyle şeyler olmaz.
Ha, ben gece
Bizde ileri, ileri demokrasi olduğu için bizde korku morku yoktur.
iyi uyuyamadım herhalde.
Lan korkunun ecele faydası yoktur bizde.
Anladım. <laughs> Anladım. Ben de tabii gece iyi uyuyamamış da olabilirim. Nereden çıkarıyorum bunları?
Nereden çıkartıyorsun bunları?
Evet, gerçekten ben nereden?
Onlar baskıcı rejimlerin, Baas rejimlerinin işi. Ya bazıları işte giderler o Baas rejimleriyle paralellikler kurmaya çalışırlar falan. Dün neyse onlara hiç girmeyeyim. Çünkü hakikaten utanılacak bir tartışma söz konusu o konuda.
Dünkü konuğunuz ne kadar sevecen bir kadın. Ne kadar garip duygular.
Gerçekten Tuna Hanım benim ekranda çok az rastladığım sıradan insanlar arasından seçip ekrana getirdiğinizde son derece rahat konuşabilen, kendi mesajını hiçbir yardıma gereksinim duymadan rahatlıkla verebilen, ikna edici olabilen, ayrıca ekrandaki görüntüsüyle de etkileyici, çok çok özel bir konuktu. Doğrusunu istersen ben de röportajı yaparken son derece mutlu oldum.
Ne kadar güzel yani idealleri varmış ta 20'li yaşların başlarında. Yani hani kadına bakıyorsunuz, hem kendi çocukları var hem başka bir çocuğa bakıyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Bunun için mücadele veriyor. Hani diyorsunuz ki artık hani onu eledi, eleği ipe astı falan gibi düşünüyorsunuz. Hayır, meğerse ta okul yıllarından <laughs> 20'li yaşların başından itibaren başlamış böyle idealleri.
Düşünebiliyor musun? Bütün Türk annelerinin aynı kalibrasyona sahip olması halinde Türkiye'nin yapabileceği uygar sıçramanın nerelere kadar gidebileceğini düşünebiliyor musun? Hayal edebiliyor musun sevgili Hakan?
Evet. Evet ama işte Türk annesi maalesef kadına yönelik şiddette zaten en başta ezilmeye başlanıyor ve açığa çıkaramıyor kendisini.
Ama o şiddeti uygulayan çocukları da Türk anneleri yetiştirmiyor mu? Bazı Türk anneleri.
Hani siz geçen günkü bir sorumda bir cevap hani beyinlerine artık işlemek gerekiyor, yapacak bir şey yok Hakan demiştiniz.
Tabii, tabii, tabii.
Evet, bazı yerlerde çok değişik arızalar çıkabiliyor, arızalar çıkabiliyor.
Yani dayak yiyerek sürekli şiddetin mağduru olarak büyüyen bir çocuğun İleride yapabileceklerini kestirebilmek için psikiyatri uzmanı olmak, efendim çok fazla kitap okumak, derin entelektüel düşüncelere dalmak gereksiz. Öyle değil mi?
Evet. Evet. Bugün böyle bir anda hazırlıksız da yakalandık size Uğur Bey. Biz öyle.
Yok canım, gayet güzel konuştuk, gayet güzel konuştuk. Evet, 9 Eylül İzmir'in kurtuluşu, kahraman İzmirlilere kutlu olsun. Fuar açıldı. Nerede eski fuarlar diyerek yine de hayırlı uğurlu olmasını dileyelim. Ve sevgili Yılmaz Özdil'in o enfes fuar nostaljisini herkesin okumasını önerelim. Pazartesi sabahı inşallah buluşuruz diyerek bu sohbetimizi noktalayalım.
Evet, pazartesi sabahı buluşuruz.
Güzel hafta sonları, sevgiyle kalın.
Ben de Yılmaz Özdil'in yazısından Zeki Müren'in Mühür Gözlümü çalayım, veda edelim Uğur Bey. Görüşmek üzere.
O çok güzel. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sakınırım, kıskanırım hey. Uçan kuştan.